Orijinal Adana güveci midir?
Evet. Bu orijinal Adana güveci.
Evet, orijinal Adana güveci.
Evet, şimdi sevgili seyirciler, Adana güvecimiz doldurulacak. İçerisinde kuzu incik olacak dedi ustamız. Halim ustam buyur ustacığım.
Önce biraz kuyruk yağı koyuyorum dibine.
Kuyruk yağı koyuyor ki etle beraber.
Evet.
Yani şimdi burada güveçte normal işte zeytinyağı, sıvı yağ falan oluyor mu?
Şöyle
Yoksa?
biraz, evet, biraz margarin koyacağım.
Tamam.
Evet, evet.
Ama burada bir formülünde kuyruk yağı böyle zemine sürülüyor mu?
Kuyruk yağı tabii zemine süreceğiz.
Tamam.
Sıvalayacağız içini.
Tamam ustacığım.
Biraz da margarin alacağım.
Tamam. Vereyim istiyorsanız ben uzanabiliriz mi oraya?
Tamam.
Peki şey olabilir mi?
Şöyle.
Mesela tereyağı falan olur mu?
Yok.
Margarin olacak.
Evet, yok. Margarin olsa daha iyi.
Tamam.
Tereyağı biraz kokuyor.
Yani o margarin galiba şey, yani anladığım kadarıyla o sertliğiyle hani kuyruk yağının bir denge oluşması için midir? Nedir?
Ayrı bir lezzet veriyor. Yani böyle şöyle bir doğruyoruz.
Tamam, doğrayıp zemine kuyruk yağı konuldu. Şimdi üzerine margarinler atıldı.
Üstüne de böyle margarin de hani koyuldu.
Peki tepeden aşağı dökülen bir yağ falan bir şey var mı?
Yok.
Yok artık o bitti.
Yok.
Zemin aşağıdan yukarıya doğru vuracak.
Yok. Artık bitti. Tabii aynen böyle. O şekilde yapacağım.
Tamam, güzel.
Aynen öyle.
Alttan yukarıya doğru gelecek.
Şöyle kuzu etimizi incik tarafından
Evet. Maşallah.
Allah, etin güzelliğine
şöyle.
Elinde bayağı bolmuş Halim Ustam benim.
bak.
Evet.
Ustam ben bazen kemikli yapıyorum biliyor musunuz?
O da olabilir ama genellikle kemiksiz yapıyoruz. Yani kemikli biraz, evet.
Kemiğin vitaminini de almaya çalışıyorum ben.
Ha, isteyen kemikle koyabilir mesela.
Ya, ufak doğramış böyle aynı boyutta doğrarsa
Evet,
Tamam, oh güzel.
olabilir.
böyle kat kat ama bakın
Evet, evet, tabii.
Heh, şimdi
etli.
Şöyle.
dolduruluşuna geçelim.
Şimdi biberler.
Şimdi biberlerimizi koyuyoruz.
Margarin ve kuyruk yağı altta, onun üzerinde kuzu eti.
Etimizi koyuyoruz.
Tamam.
Biberlerimizi koyuyoruz.
Yeşil biber.
Ve bolca
Sarımsaklarımız vardı bizim.
Getireyim sarımsak.
sarımsağımız orada hazır.
Ben getireyim. Ben.
Bak abi sizi yormayalım ya, canım abim ya.
Abi bırak, ne sarımsak olunca ben varım.
Oo, sarımsak seviyorsunuz. Sarımsak da 72 derde devaymış.
Aa, aga çok çok güvece öyle bir lezzet
Tansiyon mu? Ne gibi sıkıntı var Allah'ın izniyle? Kökten
Şöyle de böyle bolca
veriyor o.
kökten.
sarımsak.
Oh.
Canım abim benim. Hepsini mi indirdin ya Halim
Tabii.
Evet.
abim benim?
Hepsini indirdi vallahi.
Oo abi
Eli bol ya, eli
Evet.
abi.
bol.
<laughs>
Eli bol abim benim.
Sen domatesi nerede?
Evet.
Doğranmamış mı? Ha peki.
Doğrayacağım domatesini. Orada hazırladım, soydum, hazırladım.
Tamam.
Şimdi baharatını koyacağım şimdi.
Şimdi burada şimdi baharat gelecek. Sonra ne?
Baharatını koyacağım.
Baharattan sonra ne geliyor?
Baharattan patlıcanı koyacağım.
Patlıcan
Tamam.
Patlıcanı koyacağım. Patlıcandan sonra domatesi koyacağım.
Tamam.
üstünü
Ondan sonra öyle sarıp fırına atacağız.
Tamam. Patlıcanları tuzlu suda beklettin, ne yapıyordun?
Beklettim.
Acısı mı çıkartıyordu?
O acısını çıkarması için, evet.
Tamam, çıkarsın acısını.
Acısını çıkarması için.
hem acı çıkartıyor hem de yemekte erimiyor yani böyle hamur gibi olmuyor.
Ben şu baharatlarımı alayım.
Ha, biraz sıkılaştırmış mı oluyor?
Biraz, evet.
Aa, sevgili seyirciler bakın, Hakkı abimizden çok özel bir püf noktası geldi.
Şimdi ben onları güzel
Tuzlu suda beklettiğiniz patlıcanlar dedi.
Oh.
Biraz sıkılaşıyor.
Çok biber <laughs> çok atmayın, acı yemeyenler varmış.
hemen <laughs> alışkanlık.
Abi ver, abi ver ne?
<laughs>
He, ver abi. Ne, tamam, Allah bereket versin.
Tamam. Pardon. Fazla atma.
Tamam, pul biber ve toz acı biber mi ikisi de?
Bir de tuzunu koyacağım, evet.
Oh, koy ustam, koy koy koy. Tuzunu da koyalım. Sevgili seyirciler, Adana güvecinin doldurulmasını görüyoruz. Şimdi içerisinde zeminde kuyruk yağı, margarin, onun üzerinde kuzu eti, onun üzerinde biber, sarımsak, pul biber, toz kırmızı biber yerini aldı.
Sonrasında patlıcan gelecek, domates gelecek.
Şimdi patlıcan, evet.
Şimdi patlıcan gelecek abi.
Patlıcan gelecek.
Tamam, patlıcanları bir yıkacak mıyız?
Ya yıkadık zaten, sadece suyunu.
Yoksa yıkandı, hazır mı?
Evet, hazır zaten.
Suyunu süzdüreyim mi, getireyim mi öyle?
Sıkacağız su burada.
Ha, su bir dakika dur o zaman. Orada sıkalım abi, bir dakika.
Orada sıkalım.
Halim abi geliyorum abi. Suları sıkılacak. Peki bu güvece su konulacak mı, konulmayacak mı?
Yok, yok, yok.
Hayır, konmayacak, su konmayacak.
Su konmaz.
Oo evet sevgili seyirciler, bakın püf noktası.
Su konmayacak. Bir kaşık salça su konmayacak.
Güvece su konmaz.
Su konulmayacak.
Ben
Patlıcanlar tuzlu suda bekletildi, suyu sıkılacak.
Oh.
Maşallah ustam benim be. Adana'dan gelmiş ustam İstanbul'da Adana yemeklerini hem bir de ya önce Mardin'den Adana'ya.
Mardin'den Adana'ya gelmiş. Adana yemek. <laughs>
Mardin, Adana, sonra İstanbul.
Evet.
Mardin kapı şen olur.
Şimdi dedik İstanbul'da bu yemeklerden mahrum kalmasın.
Peki ne kadar oldu siz İstanbul'a geleli Halim Usta?
Bir yıldır.
Bir yıldır İstanbul'dasınız.
Evet, bir yıldır. Evet.
Burada nerede faaliyet gösteriyorsunuz lan?
Evet. Küçük Çamlıca'da Bilfen Koleji var. Onun karşısında bizim mekanımız.
Tamam aman abi isim vermeyelim. Anadolu yakasında Çamlıca eteklerinde diyelim.
Anadolu Küçük Çamlıca'dayız, evet.
Evet, Küçük Çamlıca'da Adana yemeklerini ben Halim abinin dükkanının önünden geçtim ama tabii tanışmamıştık öncesi. Şimdi artık ziyarete gideriz.
Şimdi birlikte gidelim bir.
Evet.
Evet,
Bekleriz.
O güveci bir de orada yiyelim.
mekanı görmüştüm.
Bir de o güveci orada yiyelim.
Evet, İnşallah. Şimdi abi bayağı da bir sağlam bastırıyorsun. Halim abi vallahi tezgah yerinden kalktı böyle.
Abi öyle.
Kalktı bir oturdu yerine yani.
Öyle abi.
Şimdi Oktay Ustacığım güveç bizim Çukurova'da genellikle hani odunlu fırınlar var ya, ekmek fırınları.
Evet.
Evet, taş fırın.
Oraya atılır.
Taş fırında daha güzel pişer tabii.
Evet. Tabii artık o fırınlar kalmadı hemen hemen.
Şöyle koltuğu atacaksın.
Mecburen.
3 saatte pişecek.
3 saatte of lokum olacak böyle.
3 saat çok olmadı mı usta?
Yani koltuğu atarsın.
Ha, kenardan.
Yani böyle şey fazla.
Abi koltuk ne ya? Ben orayı anlayamadım.
Yani biz fırında öyle diyor.
Yumuşak koltuğu mu?
<laughs> Böyle fırını serin yer dediğimiz.
Ha, fırının biraz da ısısının düşük olduğu
Evet.
Tabii.
yer bölümler mi?
Evet.
Koltuk dediğiniz yer.
Evet.
Yani kömür biraz sönmüş, alevleri alınmıştır.
He, o ağırdan ağırdan böyle.
Alev bitmiş. Ağırdan böyle sindire sindire. <laughs> Ben de tam <laughs> usta oldum.
Oo, sindire sindire, tamam. Çok güzel. Sevgili seyirciler, şu anda Halim Ustam doldururken kim ağlıyor? Tülay ablamız ağlıyor mu?
Niye? Ha, bu kadar güzel yemekler yapıldı. Akmaz mı su ya? Şu yemeklere baksana.
Evet. Güzel yemekler var sevgili seyirciler.
Ustanın yaptığı yemeklere baksana.
Şimdi ustamız şimdi salçayı da sulandırdı.
Salça, biraz biber salçası sulandırdım.
Tamam. Güzel.
Biraz biber salçasını sulandırdım. Üstüne.
Bunu da şey yapmaya da resmen kum oldu.
Tamam, dur da dur.
Ama Oktay Ustam, Halim Usta dedi ki bir Adana patlıcanı olsaydı dedi.
Adana patlıcanı mı?
Adana her mevsiminde olur.
Atla, evet.
Şu anda çıkmadı her.
Öyle mi? Çıktı mı acaba Adana patlıcanı?
Şimdi çıktı. Şimdi tam zamanı. Yavaş yavaş çıkıyor, evet.
Öyle midir? Tamam.
Yavaş yavaş çıkıyor.
Sevgili kızlarım, bana Adana patlıcanı gönderin oradan buraya.
Evet.
Evet. O zaman eşiniz ne kadar kalacak Adana'da?
Vallahi eşim kafası eser, bakarsın yarın döner abi.
Ha, o zaman patlıcanları hazır tutmak lazım.
Evet.
Dün biraz rahatsızlanmıştım. Neredeyse dönüp geliyordum.
Geçmiş olsun. Kapandı. Tamamdır Hakkı abi, ben orayı bir alayım. Şimdi Halim Ustam da orta.
Evet.